Maç sonunda Makina Sanayi'den Hünkar, Jant Sanayi'den ise Tolga ile beraberiz. Çok iyi bir mücadele oldu yine. Tebrik ediyorum. Kazanan takım oyuncusu forveti Hünkar'la başlayalım.
Tabii.
Evet Hünkar, sen neler söyleyeceksin?
Vallahi kıran kırana maçı oldu. Hepimiz aynı fabrikanın bünyesinde çalışıyoruz ama hani konu futbol olunca herkes fazla mütevazi olamıyor yani. Hafif sertlikler falan oldu, futbolun içinde olan şeyler bunlar. Ama sonuçta güzel mücadele oldu. İki takım da turnuvada devam ediyor. İkisine de başarılar diliyorum ben. İnşallah sakatlıksız, kazasız, belasız bir turnuva geçiririz. Önemli olan zaten o.
Teşekkür ediyorum. Diğer maçlarda başarılar diliyorum. Evet Tolga, bugün çok güzel kurtarışlara imza attın. Neler söyleyeceksin bize?
Evet, güzel kurtarışlarım vardı bugün. İyi günümdeydim ama galibiyet yetmedi. Jant Makine takımı bir farkla kazanmaya başardılar. Tebrik ediyorum kendilerini. Hünkar arkadaşımız uzun zamandan sonra tekrar bizlerle birlikte sahalara döndü ki bugün ne kadar usta bir ayak olduğunu gösterdi. Çok klas golleri oldu gerçekten.
Eyvallah.
Ben bile kurtaramadım. <laughs> Tebrik ediyorum kendisini de. Hünkar'ın da dediği gibi önümüzde turnuva maçları var. Onlar daha kritik. Bizim için bu idman maçıydı. Biraz sertlik oldu maalesef ama olsun. E, maç esnasında oluyor bu gibi şeyler. Umarım bundan sonra daha e, az birbirimizi üzeriz. Herkese teşekkür ediyorum. Turnuvada gör- görüşmek üzere. Buradan herkese başarılar. Teşekkürler.
Turnuva maçlarında ben de size başarılar diliyorum. Tebrik ediyorum.